Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bursa ikinci altılı ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Ee, bugün yani İzmir'de başarılı bir tahmin veremedik. O yüzden yani biraz şanssızlık, kusura bakmayın diyeceğim. Ama yani birinci ayakta da e, size bahsetmiştim. Grubun yarısı kaçak at demiştim. Geriden gelecek at aramıştım ama yani önde de beş gün önce koşmuş mikseri bomboş bırakıp hiç pres yapmamak. Ne bileyim işte yani Türkiye'de yarışlar yarış gibi koşulsa aslında e, çok daha farklı şeyler olur ama yapacak bir şey yok. Biz yani bunlara da dikkat etmek zorundayız. Üstündeki jokeye, işte burada bir şey olabilir mi gibi şeylere de dikkat etmemiz gerekiyor demek ki. Ben bazen atlayabiliyorum Türk yarışlarında maalesef. E, çünkü ben yabancı ağırlıklı oynadığım için yabancı yarışlarda bir yarışta üç tane kaçak varsa üçü de öne hamle yapar arkadaşım. Son virajda da viraja gelmeden de mutlaka birbirlerine preslerler yani. E, bitiren bitirebilir ya da geriden gelen bitirir. Yani çok düzdür. Ama bizim ülkemizde maalesef yarışlar yarış gibi koşulmuyor. Biraz serzenişte bulunmak istedim açıkçası. E, yapacak bir şey yok. İkinci ayakta da tekimiz gelmedi. Cazibe gitmek istemiştik ama sürdüreye yıkıldık yine. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben olabildiğince e, cazip teklere gitmeye çalışıyorum. Bunun sebebi de arkadaşlar, ben e, programları zorlamaya çalışırım her zaman. Benim oyun tarzım budur. Yani ben bin iki yüz liralık kupon yaptığımda gör yani, görün yani, çok samimi söylüyorum. E, çok absürt bir atı tek atmış olabilirim yani. E, ama işte geçmişte büyük ikramiyeleri yakalamışlığımız var, böyle iki yüz bin liraları, yüz elli bin liraları yakalamışlığımız oldu. Buna en canlı şahidi Ahmet kardeşimiz. Ahmet dostumuz bugün maalesef tahmin veremeyecek, müsait değildi. Ben kendi tahminimi vereceğim. Ahmet çalışamadı çünkü. Kendim çalıştığımca size bir e, şablon çıkartmaya çalıştım arkadaşlar. E, günün birinci ayağı, yani ikinci altılı ganyanın birinci ayağı saat on beş otuzda Maiden e, iki yaşlı İngiliz'e ait bir yarışla başlıyor dostlar. Şimdi yarın burada muhtemelen on numara Rusçuk sürdürerek çıkacaktır. E, çok aşırı sürdürerek çıkarsa arkadaşlar tek de atabilirsiniz. E, yani formda geliyor buraya. Onur Yıldız deklar olmuş. Ee, yani Selim Kaya bu safkanı getirememiş indiğinde. Ee, Ercan Çankaya da getirememiş. Onur Yıldız ne kadar getirebilir bilmiyorum. Ben birincisinden dolayı biraz geri planda vereceğim ama tek bırakmak isteyen arkadaşlara saygı duyarım. Geliri yok mu? Kesinlikle geliri var. Benim burada ilk şans vereceğim safkan üç numaralı Mirbaba. Sindis kendi yavrusu olan Mirbaba e, Cemal Paso ile dış kulvar çekmiş. Ön tarafa doldurup ön grupta yerini alıp virajla beraber yarışa gitmeye çalışacaktır. İkinci sıradan dostlar dört numaralı Ocean Storm Muhammed Mir Bilgin'le e, ikinci kez çime çıkıyor bu safkan. Çalışmaları gayet tek, tatminkar. Muhammed Mir Bilgin de son zamanlarda iyi e, Safkan binmeye başladı. Üçüncü sıradan burada grubun bombasını yapmasını beklediğim on bir numaralı Süper Plan. Bu safkana dikkat arkadaşlar. Çalışmalarında kıpırdanmalar var. Aman dikkat. Üçüncü sıradan on numara Rusçuk. Tabii ki dediğim gibi yarın favori çıkacaktır. Ee, dördüncü sıradan pardon. Beşinci, beşinci sıradan yedi numaralı Tonton Özcan Yıldırım deklaresiyle ve son sıradan da beş numaralı Rocket Fire yazıp burayı beş atla geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, geri kalanında tuttuğunuz safkanlar varsa ekleyebilirsiniz. Ben yerim olmadığı için çok safkan yazamadım açıkçası. Birinci ayak rakamsal sıralamam üç, dört, on bir, on, yedi ve beş dostlar. Dostlar e, günün ikinci ayağına geldiğimizde beşinci koşu şartlı beş dişilere mahsus üç yaşlı Araplara mahsus bir yarışta e, on dört safkan start alacak. Aslında baktığınızda çok zor bir yarış. Ee, ama ben açık söyleyeyim, burada bir safkana kalem kırdım. Ee, o da Rode kızı. Şimdi dostlar burada e, Bedel iki öne hamle yapıyor. Lady Shermin öne hamle yapıyor. E, Nemrut kızı, Tuğçe'yim, Ervanur, bunların hepsi öne, yap, ön, öne hamle yapan safkanlar. Bunların hemen arkasında iyi bir bekleme yarışı yapmasını beklediğim Rode kızı son iki yüzde ataklarını sıklaştırarak geriden gelecek ataklara dayanarak virajla beraber yarışı çalmasını bekliyorum. Eğer bu teki getiririrsek bana göre elimizi rahatlaştırırız. Rode kızı gün ötelinde benim net bankomdur arkadaşlar. Açık söyleyeyim, buraya at yazmaya kalksak yazmakla bitmez. Ben genelde hani dediğim gibi yine cazip teke gidiyorum. E, tercih de siz arkadaş diye değerli dostlarıma bırakıyorum. Bir tane de alternatif bankom var. Ona da bakarsınız açıkçası. E, günün ikinci ayında dokuz numara Rode kızı net bankom. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde grup üç bir yarış. üç yaşlı Araplara mahsus bir yarışta yedi numaralı Hürdeniz'i çok ön planda tutuyorum. Ee, Mustafa Çiçek'te ilk safkanım. İkinci numarada, ikinci sıradan e, çimi eksik olmasına rağmen buraya formda gelen sekiz numaralı Ikigai'yi önde boş kalabilir. Aman dikkat. Üçüncü sıradan on iki numaralı Zargoz Aslanı. Tabii ki bu da çok formda. E, tek atana da saygı duyarım ama ben burada bu safkanın yıkılacağına inanıyorum. Dördüncü sıradan on dört numara Müzeyyen abla. Bu da çok formda geliyor. Çimi eksik gözüküyor ama çime ilk defa çıkacak. Aman dikkat. E, kuponları patlatabilir. Küçük orta ölçekli kurgulara bu dört safkan yeter. yedi, sekiz, on iki ve on dört. Geniş kurgulara ise dokuz numaralı Kar Yağdıran, Ee, bu safkana dikkat. Ve son sıradan da iki numaralı Alaaddin'i yazıp burayı geniş kurgularda altı safkanla geçebilirsiniz. Üçüncü ayak rakamsal sıralamam yedi, sekiz, on iki, on dört küçük ve orta ölçekli kurgulara yeter. Geniş kurgulara ise dokuz ve iki dostlar. Dostlar günün dördüncü ayağına geldiğimizde kısa vade dişi yarışta size şöyle söyleyeyim. iki numaralı İmruka ee, İbrahim Sefa Söğüt'le benim gün üzerinde alternatif bankomdur. Bu safkana çok güveniyorum. Ee, ama rakipleri sağlam rakipler olduğu için açıkçası biraz tırsmadım değil. Ee, bu safkan formda geliyor buraya. Ee, tercih siz değerli dostlarıma bırakıyorum. Zaten ilk ciddi rakibi bir numaralı Queen, Queen Poreteo. Ee, ama bu safkan formda değil. O yüzden benim önceliğim dediğim gibi iki numaralı İmruka'ya. Ben muhtemelen yarın kendi kuponumda bu safkanı tek bırakacağım. Üçüncü sıradan dört numaralı Maria Curie. Bu safkan da iyi bir safkan. Buna da dikkat. Ve son sıradan da e, sekiz numaralı buraya formda gelen boş kilosuyla, boş da kilo değil gerçi elli sekiz kilo ama Timeless isimli safkan Mustafa Çiçek'te, aman dikkat arkadaşlar. Dördüncü ayak rakamsal sıralamam. iki alternatif banko, bir, dört ve sekiz ilk ciddi rakipler arkadaşlar. Dostlar günün beşinci ayına geldiğimizde ise e, açıkçası bana burası biraz karışık geldi. Ben size direkt bir sıralama vereceğim. E, değerlendirme siz değerli dostlarıma bırakacağım. üç numaralı Rocket Raccoon. E, bir numara Another Palace'ta ekürü. Bu safkan birinci sıradan değerlendireceğim. İkinci sıradan on bir numaralı Gakko Bey. Aman dikkat. E, boş bir kilosu var. E, üzerine de Muhammed Mirbilgin binmiş. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sonra sekiz numaralı Triple Hop. Bu da formda geliyor. Sonra yedi numaralı İşin Aslı. Sonra altı numaralı Corsaro. Sonra beş numaralı Emin Baba. Ve buranın bombasını yapmasını beklediğim ee, dört numaralı Dilo. Eren Kadirerler'le burada bomba yapmasını beklediğim safkan arkadaşlar. Ben diğer safkanları çok tutmadım. Yeri olan arkadaşlar tuttuğu safkanları yazabilirler. Ta, e, tabelaya benim rakamsal sıralamam üç, on bir, sekiz, yedi, altı, beş ve dört arkadaşlar. Dostlar günün son ayağına geldiğimizde e, şöyle söyleyeyim sizlere. Kuponunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlar e, bir numaralı Ulutekin. Bu safkanı bekleyebilirsiniz. Benim de sizlere alternatif banko kadar güvendiğim bir safkan açıkçası. E, formda geliyor. E, ama ben dediğim gibi burada ben ben biraz jokeylere dikkat ederim arkadaşlar. Yani e, iyi jokey olmadığı zaman çok iyi bir at da olsa çekinirim. Açık söyleyeyim. O yüzden tek bırakamadım. İkinci ciddi rakibi önde boş kalmasını beklediğim beş numaralı Bal Perisi.
Totosuna aldanmayın arkadaşlar. Bu safkan kalite bir safkan. Üçüncü sıradan dört numaralı Dilça. Dördüncü sıradan iki numaralı Lapistes ve son sıradan da yarışın favorisinin çıkmasını beklediğim üç numaralı Özkuruş Bey'i. Alttan çok tuttuğum safkanlar yok. Geliri var mı? Tabii ki geliri var ama ben çok tutmadığım için e, burada size bu kısacası beş safkanı verdim ya da biri tek bıraktım. Kendi tercihinizi kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Son ayak benim rakamsal sıralamam bir alternatif banko beş, dört, iki ve üç. Benim Bursa altılı ganyan tahminlerim bu şekildedir arkadaşlar. İstanbul altılı ganyan tahminlerini de vereceğim. Herkese bol şans dostlar.